Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle ders matematik konumuzun adı bir çokluğun birim kesrini bulma. Şimdi 6 fındığın 3'te 1 kaç fındık eder? 6 tane fındığımız var. 3'te 1'ini 2 tane fındık edermiş. Şimdi bir çokluğun birim kesri kadarını bulmak için verilen çokluğun sayıyı payda böleriz diye düşünüyorum. İlk etkinliğimizde aşağıdaki belirtilen birim kesiri kadar bulalım. Önce aşağıdaki elmalardan 4'te 1'i kaçtır? 1, 2, 3. 3 tane elmamız var. Şimdi 3'ten 4 çarpacağız 12. Şimdi 4, 8, 12. 12'den de 4 böleceğim. Ay 12'den 4 böleceğim. 3 elma. Şimdi bu 12 tane çileğimiz var. 3'te 1'i kaç çilektir? 12 bölü 3, 4 de çilek. Aşağıdaki alılardan 5'te 1'i de kaçtır? 5, 10, 15. 15'ten 5 bölüm 3. 3 alı veya aşağıdaki toplanın 6'da 1'i kaç toptur? 6, 12, 18. 18 bölü 6 3 top. Arkadaşlar geldik ikinci etkinliğe. Aşağıdaki işlemin yapılışı incelendi. Sonra da verilen çoklukları ki belirtilen kesirli kadarı bulunur. Şimdi bunu yapmıştık ve ikinci sorudayız. 28 cevizin litre 4'ünü yiyen hemen kaç cevizi kaldı? Önce 28'den 7'ye bölelim diyeceğiz. 7'de dedim 4. Sonra 4'ten de 4 çarptım 16. Sonra 28'den 16 çıkalım. 8 6 çıksam 2, 2 1 çıkarsam 1. 12 geliyor. Üçüncü sorumuza geldik. 32 kalemin 8'de 6'sını kullandım. Kaç tane kalemim kaldı? 32'den 8 bölelim. 4. 4'ten de 6 çarpalım. 24. Kaç tane kalemim kaldı? 32'den 24 çıkalım. Şimdi bu 12 yazacağız. Sonra burası 0 yazacağız. 12 eksi şimdi 12'den 4 çıkacağız. 8. 8 tane gitti. Sonra geldik Kesir problemi. 63 fındığın 9'da 3'ünü 2 düzine fazlası en yakın olanı kaçtır? Mesela şimdi 63'ten 9 bölelim. 7. 7'den de 3 çarpacağım. 21. Sonra 22 düzine 24'tü. Toplayacağız.
45 en yakın onluğu 50'dir. Bir günün 8'de 2'si okula geçiren Serda kaç saat okulda kalmıştır? Evet arkadaşlar, bir gün 24 saat değil. Önce 24'ten 8 bölelim. 3'tü. 3'ten de 2 çarpacağım 6'ydı. 24'ten 6 çıkacağız arkadaşlar. 18. Elif'in yaşı annesinin yaşı 6'da 1'i kadardır. Annesi 48 yaşında olduğuna göre Elif annesinden kaç yaş küçükmüş? Önce Elif 48'den 6 bölelim. 8'di. 48'den 8 çıkacağım. Elif annesinden 40 yaş küçüktür.
Ömer, ikinci problemde bir dikkatli oku. Kaç saat okulda kalmıştır?
8'de 2 diyor. 24 bölü 8 3.
3 çarpı 2 Bu kadar.
6.
6 saat okulda kalmış.
6 saat. Şimdi dördüncü soru. 25 öğrencisinin olan bir sınıfın 5'te 1'i geziye katılamamış. Geziye kaç kişi katılamamış? Önce 25'ten 5 bölelim 5. Sonra kaç kişi katılamamışsa çıkacağız.
Katılmıştır.
20. İki düzine 24 kalemin altta biri 7 katı kaçtır? Şimdi 24'ten 6 bölerim. 6'da 1 birim kesirdir arkadaşlar 4. 7 çarptım bakalım 28. 96 sayfa kitap okunan 8'e 5'in okuyan Serap okunacak kaç sayfası vardır? Önce 96'dan 8 bölelim 12. 5 ile çarpalım 60. 36 liranın 4
60. 60 sayfasını okudu. Okunacak kaç sayfası var daha?
96'dan 60 çıkacağız. 36. 36 liranın 4'te 1'i harcadım. Geriye kaç liram kaldı? 36'dan 4 bölelim. 9. Sonra 36'dan 9 çıkacağız. Şimdi sayacağız. 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27. Tam tamına 27 tane liram kalmıştı. Adil'in 72 cevizi vardır. Ablası ona cevizlerden 8'de 1'i kadar ceviz verdi. Adil toplam kaç cevizi olur? 72'den 8 bölelim önce. 9. 72'den de 9 toplayalım. 81 arkadaşlar. Emre 36 kalemi 9'da birini harcıyor. Emre'nin kaç kalemi kalmıştır? Önce 36'dan 9 bölelim 4. Sonra 9'da 1'di. Kaç tanesi kalmış? 36'dan 4 çıkalım.
32. 98 sayısının 7'de 1'i 5 eksiği kaçtır? Önce 98'den 7 bölelim. 1. 1 kere 7 7. 28 14. 5 eksi deyince çıkacağız. 5 eksi 14 eksi 5 9. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Şimdi kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.